Alo, merhaba, nasılsın?
Oo, merhaba.
Mehmetcan nasıl?
İyi.
Çok özledim oğlumu. Uygunsanız bugün uğramak istiyorum. Burnumda tutuyor oğlum.
İzmir'deysen gel tabii. Bekleriz.
Anlamadım. Ne İzmir'i? Ne zaman gittiniz siz İzmir'e?
Senin çok meşgul olduğun sırada biz İzmir'e taşındık Mehmet. Artık İzmir'de yaşıyoruz.
Nasıl anlamadım. Ne demek taşındık?
Taşınacağız demiştik ya. İzmir'deyiz şimdi.
Nihan, nasıl bana haber vermeden böyle bir şey yaparsın sen?
Haber versen fark eder miydi sanki? Gömülmüştün dertlerine. Gözün hiç kimseyi görmüyordu ki. Oğlun olduğunu bile aylar sonra hatırlıyorsun.
Saçmalama Nihan, ne olursa olsun bana haber vermen gerekiyordu. Bu şekilde oğlumu benden uzaklaştıramazsın. Bizi ayıramazsın. Ben onun babasıyım, unutma.
Hiçbir şey unuttuğum yok Mehmet. Tabii ki onun babası sensin. İstediğin zaman gelip görebilirsin.
Arada sırada görmek bana yetmiyor.
Ne yapalım? Hayat. Biz buradayız ve yapacak hiçbir şey yok.
Her şeyin bir çaresi vardır ama.
Üzgünüm ama bu kez yok Mehmet. Bu durumu kabullensen iyi olur. Kapatmam gerek Mehmet. Görüşürüz.
Derhal ilk İzmir uçağına yer ayırt. İzmir'e gidiyorum.
Ama toplantılarınız vardı.
Ya tamam, hepsini tek tek arayıp iptal et. Özür dilediğimi en yakın zamanda telafi edeceğimi söyle. İlk uçağa yetişmem lazım. Bilet işini ayarla, havaalanına gidiyorum. Haber verirsin.
Ben söylüyorum ama kimse beni ciddiye almıyor kızım. Ah, başımızı çok ağrıtır bunlar, göreceksin. Yerleştiler işte, hem de temelli.
Hepsi mi?
Tabii sen yoktun, haberin de yok. Dün gece geç geldin herhalde, seni göremeden yattım.
Hmm, toplantım vardı, geç geldim. Beni bırak da anlat yengecim. Dedem ne diyor bu işe?
Karım o benim diyor, başka bir şey demiyor, ne desin? Bundan sonra birbirlerinin huzuru için yaşayacaklarmış.
Ya bu kadar aşık mı dedem Dilruba'ya?
Cahil olsam büyü yaptırdı babama diyeceğim. Ben de şaştım kaldım kızım. Çok bağlanmış.
Bu kocası vardı, Kenan mıydı neydi? O da mı kalacakmış?
Kalmaz mı? Kalıyor o da. Sade burada kalsa iyi, şirkette işe başladı bugün.
Aa, bu kadarı da fazla ama.
Günaydın.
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 Sen ne yapıyorsun Rukiye?
Şunları alayım dedim.
Kızım sen akıllanmayacak mısın? Daha bugün ayaklandın, hemen iş olur mu? Git eve yat hadi.
Ben iyiyim Şeref teyze, çalışırım, bir şey olmaz.
Ay bak bir de ısrar ediyor. Kızım dinlen bir iki gün diyorum sana.
Hayda, iki gün eve geç geldik, ortalık karışmış. Rukiye sana ne oldu?
Ah çocuğum sorma, cehaletiyle kendisini de kocasını da yaktı.
Aa,
Ay ne iyi ettik değil mi? Şöyle başımızı dinleyelim cancağızım.
Arada kaçacaksın. Yoksa nasıl baş ederiz çoluk çocukla? Şu evi de aldık mı tamamdır. Hafta sonları gider bir güzel dinleniriz.
Aa, demek kesin alıyorsun evi.
Konuştum emlak şirketiyle. Bir ara gidip tapu için imza atman gerekecek.
Ben niye atıyorum imzayı cancağızım?
Evi sana alıyorum da ondan.
Aa, ne gerek vardı? Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Sen mutlu ol, huzurlu ol yeter.
İzninle ben bir lavaboya gideyim.
Siparişleri verseydik öyle gitseydik.
Hemen gelirim. Sen bana önden bir çay söyleyiver. Gerisine bakarız.
Peki.
Hoş geldiniz. Sizi görmek ne güzel.
Merhaba. Hoş bulduk. Gelmiyorum ne zamandır değil mi? Bayağı devamsızlık yaptım.
Özlettiniz kendinizi kaç zamandır.
Hı.
Kahve getireyim mi?
Kahve sonra. Önce iki sıcak çay, sonra da kahvaltı yapacağız hanımla.
Derhal efendim.
Oo Mirim, Mehmet Fikri Beyciğim. Seni görmek ne güzel.
Aa, Hikmet Sena. Ne zaman döndün memlekete? <laughs>
Bir hafta oldu. Özlemişim buraları. Buz gibi İngilizlerden bıktım valla.
Hmm.
On yıl olmuş gelmeyeli.
İyi yapmışsın. Yıllar var görmüyorum seni. Ama insan arar haber verir be Hikmet. Kızdım şimdi sana. Karşılaşmasak haberim bile olmayacak geldiğinden. Otursana.
Şimdi rahatsız etmeyeyim seni. Yalnız değilsin anladığım kadarıyla.
Aa, öyle imalı imalı konuşma. Ne demek istediğini anladım. Ama sen durumu yanlış anladın. O çanta eşimin.
Ah, hayda. Evlendin mi sen Fikri?
Ha, evet evlendim tabii. Yalnız çekilmiyor hayat. Biz senin gibi hızlı çapkın da değiliz biliyorsun.
Şimdi merak ettim seni nikah masasına oturtan hanımı.
Tanışırsın biraz da.
Fakat en güzelini yapmışsın. Yalnız sürülür mü şu ömür? Tebrik ederim yengemizi. Vallahi bravo. Mehmet Fikri Şadoğlu'nu evliliğe ikna etmiş.
İşte kendisi de geldi.
Ah.
Aha.
İşte Hikmetçim, zevcem Dilruba Hanım.
Ah.
Ayağa mı kalkıyorsun sen anneciğim?
Gümüş Hanım, yalıya gittiğinize göre bana ihtiyacınız kalmadı herhalde.
Olur mu öyle saçma şey? Sen de bizimle geleceksin. Kim bakacak Meleğe ben işteyken ha? Hem bu saatten sonra başkasına güvenemem. Çok alıştı bu sana. Sen de ona alıştın.
Ne yalan söyleyeyim, götürmezsiniz sandım.
Ay.
Melek'le vedalaşıyordum sabahtan beri.
Oo. Hayatım olur mu öyle şey? Sen de ailemizin bir parçasısın. Sensiz olur mu hiç? Dur be dur. Ay. Git Ayşe ablaya bakalım. Git bakayım kucağına. Aşkım.
Hayatım ben acilen İzmir'e gidiyorum.
Nereden çıktı şimdi Mehmet İzmir?
Ben on bir uçağına biniyorum. Gece döneceğim, tamam mı?
Mehmetciğim kötü bir şey yok değil mi? İş için gidiyorum da lütfen.
Nihan, oğlumu alıp İzmir'e yerleşmiş Gümüş. Gidip konuşmak istiyorum.
Senden habersiz mi?
Evet, aynen öyle.
Ne yapacaksın peki?
Ya gidip konuşacağım işte, bilmiyorum ne yapacağımı. Akşama yalıda olurum, merak etme.
Görüşürüz canım.
Nasıl, beğendin mi kahvaltıyı?
Nefismiş gerçekten.
Eskiden her öğlen burada kahve içerdik. Güzel sohbetler ederdik.
Öyle mi? Kimlerle gelirdiniz Fikricim? Hikmet Beylerle mi?
Hı. Onunla da gelirdik ama çok eskiden. Yıllardır yurt dışında yaşıyor Hikmet. Başka arkadaşlarla gelirdik. Bazen de yalnız gelirdim tabii.
Demek Hikmet Bey'le eski arkadaşsınız.
Sıkı dost demek daha doğru olur. Ama mesafeler insanları uzaklaştırıyor. Çok yakındık birbirimize, ailece görüşürdük. Çocuklarımız beraber büyüdü. Önce eşini kaybetti. Rahmetliden sonra bir türlü düzelemedi. Bir ara yeniden evlenecek oldu ama tanışma fırsatımız bile olmadan vazgeçti. Sonra da koptu bizlerden. Velhasıl bir duydum Londra'ya yerleşmiş. Hayat işte savuruyor bizleri.
Ay ben midemi üşüttüm galiba. İdare edeyim dedim ama yok, dayanılacak gibi değil. Azıttı iyice. Çok fenayım ben. Gidelim mi Fikricim?
Hayırdır Dilruba, çok mu kötüsün?
Kramplar giriyor vallahi. Eve gidelim yeter.
Yediklerin mi dokundu acaba? Mamafi buranın mutfağı da çok seçkindir ama.
Yok yok buradan değil. Sabahtan belliydi aslında. Neyse gidelim mi artık?
Nane limon söylesek rahatlatır biraz.
Yok yok gidelim. Evde Seher bana bir şeyler yapar.
Hikmet'e bir hoşça kal diyeyim, ayıp olmasın.
Ay ben burada kıvranıyorum, sen ne diyorsun? Hadi gidelim lütfen.
Tamam tamam. <laughs>